En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından üç dil. Birisi ana dilin. Elin ayağın kadar senin. Ana sütü gibi tatlı, ana sütü gibi bedava. Ninniler, masallar, küfürler de caba. Ötekiler yedi kat yabancı. Her kelime arslan ağzında. Her kelimeyi bir bir dişinle, tırnağınla kök sökercesine söküp çıkartacaksın. Her kelimede bir tuğla boyu yükselecek, her kelimede bir kat daha artacaksın. En azından üç dil bileceksin, en azından üç dilde. Canımın içi demesini, kırmızı gülün alı var demesini, nereden ince ise oradan kopsun demesini, atın ölümü arpadan olsun demesini, keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur demesini, insanın insanı sömürmesi rezilliğin dik alası demesini, ne demesi be? Gümbür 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 demesini becereceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil. Çünkü sen ne tarih, ne coğrafya, ne şu ne busun. Oğlum Ernus, sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun. Bedri Rahmi Eyüboğlu.
Ne yorum be?
Ya öyle böyle değil ya.
Fırtına gibi geldi geçti vallahi.
<laughs> Gerçekten öyle ya.